Gençler merhaba, Alien Earth dizisinin altıncı bölüm inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta diziyi detaylıca, yani spoiler içerecek şekilde inceleyeceğiz. Baktığımız zaman güzel bir bölümü geride bıraktığımızı söyleyebilirim. Evet, beşinci bölüm en iyi herhalde sezonun bölümüydü. Ee, ama altıncı bölüm aksiyonu ne kadar az olsa da bizi son iki bölüme, yani finale doğru iyi taşıyan ve önemli tabii ki konulara e, parmak basan bir bölüm olduğu için e, başarılı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yine eksik yanları var. E, genel anlayış olarak özellikle Xenomorph üzerinden bazı zarar verici unsurlar var dizide. Ama genel konsepte baktığımda da e, güzel detaylar veriyor, evreni genişletiyor. Sadece Xenomorph'larla kalmıyoruz. Diğer yaratıkları da yavaş yavaş tanıyoruz. Hatta işte mesela ahtapot göz, T. Oserus olarak geçiyor. E, bence gerçekten de bu sezonun en önemli yaratıklarından bir tanesi ki hala tekinsizliği, onun böyle esasında vahşi bir saldırganlığı yok. Tam tersi hesapçı bir kişiliği var ve bir bölüm önce hatta demiştik ki ya bu insanlara yardım ediyor mu, etmiyor mu? Hani orada arada kalmıştık. Bu bölümde net bir şekilde yardım etmediği, kendinin yolunda devam ettiği ve kurtuluş için ya da bu gözlemleme süreciyle ilgili bir şekilde manipülasyonlar yaptığı, işte hani e, Toothless karakteri bu bölüm gördük kendisinin sonunu. E, orada da e, cama vurarak da onun dikkatini dağıtıp e, bu e, kafes gibi olan yerde e, sıkışıp kalmasını ve bu bölüm ilk defa gördüğümüz beşinci tür nedir nedir dediğimiz hep bir kanatlı tür var diyorduk. E, tabii ki sinekleri gördük. Onlara yem olmasını sağladı. Sinekler demişken isterseniz hani biraz daha detaylı konuşmaya devam edeceksek bölümün ismiyle başlayalım. The Fly ismini ta- taşımakta. Tabii ki işte bizim bu ilk başta bir e, kovanda gördüğümüz, sonra da işte Toothless'ı e, öldüren ve inorganik maddelerle, yani organik maddeler yerine inorganik maddelerle be- beslenen bir yaratık türü ilk defa karşımıza çıktı. Ee, esasında bilim kurgu sevenler The Fly ismini e, tabii ki bin dokuz yüz seksen altı yapımı David Cronenberg'in filmini çağrıştırdığını hatırlayacaklardır ki esasında bin dokuz yüz elli sekizde yapılmış ilk versiyonun yeniden çekimidir e, bin dokuz yüz seksen altı David Cronenberg e, filmi, ama genel çoğu kişi bu filmi bilir ve bu anlamda da esasında bir göndermesi vardı o filme karşı. Hatta e, Wendy'nin Xenomorph'la olan bu ilişkisini de e, çünkü Fly'da biliyorsunuz ki bir bilim adamı deney yapar. E, deney e, aletinin içine bir sinek kaçar ve e, kendi D N A'sıyla sinek birleştiği için ışınlanma teknolojisini tabii ki test ediyordur. E, bir anda e, tabii ki yavaş yavaş onun e, sineğe dönüşmesi, sinek adama dönüşmesini görürüz filmin içinde. Burada da Wendy tabii ki D N A'sal olarak Xenomorph'ta bir e, Ripley'nin işte bizim e, dördüncü filminde e, Resurrection'da gördüğümüz gibi bir birleşmesi olduğunu sanmıyorum ama zihinsel bir birleşmesi, ben hep diyorum ya, acaba Covenant ve David'ın araştırmalarından kalan bir şey var mı? Bu en azından zihinsel olarak, çünkü bunlarla yine çok fazla iletişim kurduğunu, pek sevmediğim dördüncü bölümde bence Xenomorph'a işte zarar verdiği kısmı, hani çok sevimli böyle bir kedi yavrusu gibi sevdiği bölümde hani bunun nasıl bir ilişkisi olduğunu hala da bilmiyoruz ama hani derinleştiğini, Wendy'yi değiştirdiğini görmeye başladık. Wendy yavaş yavaş diğer hibritlerin başına gelen, e, başına buyruk, kendi yolunu seçme konusundaki bir ergene dönüşme diyebileceğimiz kısmını da yaşamaya başladı diğerleri gibi ve abisi Joe'ya bile karşı, yani Joe onu oradan kurtarmak istedi. Ben buradan çıkmak istiyor muyum demeye başladı. Nips'in e, üzerinde yapılan tabii ki silme işlemi sonucu e, Dame Sylvia ile e, bir şekilde tartıştı. E, ya biz bunlara böyle bir şey, onun hakkı mıydı, sordunuz mu bunlara falan tarzında kendi kişiliğini, benliğini oluşturuyor. E, bu noktada da işte zihninde acaba işte bir yerlerde de çocukluk zamanından kalma bir yerde bir, yani gerçek insan zamanından kalma Xenomorph'la olan bir iletişim var. Çünkü bunun anadaki proje firmasının bir şeyi değil, ürünü değil şu an için gözüken. Hani buna kattığı. Bunu gerçekten son iki bölümde vereceklerse çok sevinirim. Bu anlamda Wendy e, önemli bir yer alıyor ama bu dizinin de şöyle bir şeyi var. E, hani bana kalırsa her karakter çok önemli ve her karakter harcanabilir. Yani ben size bir soru soruyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Wendy'yi öldürseler dizi devam edebilir mi? Bana sorarsanız devam edebilir. Çünkü Marrow da bambaşka bir karakter. Kirsch bölüm gördük. Ya olayları görüyor. Yaşananları görüyor. İşte e, Toothless'ın başına gelenleri görüyor. E, efendim söyleyeyim Arthur e, Sylvia'nın başına geleni, Facehugger'ın yakaladığını görüyor. O Facehugger'ın sonrasında Xenomorph'a dönüşeceğini biliyor. Fakat hiç müdahale etmiyor. Yani onun da bir kendi ajandası var ve o ajandasıyla yola devam ediyor. Dediğimiz gibi Ahtapot Göz'ün de bir ajandası var. O da şu an sessiz sedasız duruyor. Yani gerginlik esasında şu anda olaylar üzerinden değil, stabilite üzerinden devam etmekte. Bu da çok güzel. Yani Xenomorph'u ortaya salıp önüne gelen saldırma vahşi bir e, gerginlik yerine şu an sessiz sedasız mantık yolunda giden bir gerginlik üzerinde ve dizi gidiyor. Ben buralarını çok sevdiğimi söyleyebilirim. E, dediğimiz gibi Kirsch'ten de müdahale etmemesi, Wendy'nin tarafına geçecek mi acaba? Hani Wendy, Kirsch koalisyon mu kuracak? Xenomorph bu koalisyonun neresinde olacak? İletişimden dolayı. Xenomorph'la ne kadar Wendy çok samimi davransan da bir sahnede Xenomorph'un cama ona doğru sıçradığını gördük. E, bu hani Xenomorph'un bütün filmlerde biraz hayran doğanlar çok oluyor. Fakat sonrasında sonları iyi olmuyor. Wendy'nin de sonu iyi olmayabilir mi? Dediğim gibi harcanabilir mi? Hani çünkü dizi devam edebilir arkadaşlar. Çünkü birçok karakter var. Sadece bir karaktere odaklanmıyoruz. Wendy çıksa eksiklik olmayacak gibi geliyor. Bunun dışında Marrow vardı. Marrow'u çok az gördük. Geçen bölüm zaten bütün onunla geçmişti. Onun da Kirsch'le olan bu özellikle beş şirket temsilcisi sahnesi, onu da konuşacağız. Oradaki ikisinin konuşması vardı. Tabii ki Marrow bir e, cyborg olduğu için daha üstün bir teknoloji ürünü esasında sentetiklere göre ve bu anlamda da Kirsch'ü biraz aşağılıyor. Sen eski teknolojisin diyor. Ben yeni gelecek işte diyor. Wendy'yi tabii ki işaret gösteriyor. Bu noktada işte Kirsch'ün bir Wendy düşmanlığı var mı? Wendy'yi gözlemleyip kendi yolunda devam ediyor mu?
E, soğukkanlı duruşu bizi tabii ki Prometheus hem de Covenant'taki David'e andırıyor. Onun yolunda mı gidecek? E, herhangi bir şekilde kendi bir türünü mü oluşturmak istiyor? İnsanlığı dönüştürmek istiyor? Gerçekten gizli bir ajanda var. E, çok merak ediyorum ve işte bu meraklarda tabii ki son iki bölüme net bir şekilde bizi taşıyacağını da düşünüyorum. E, bunun dışında tabii ki beş şirket olayı temsilciliği ve avukatın geldiği kısım da bana kalırsa bölümün en önemli noktalarından bir tanesiydi. Boy Kavalier'in e, tabii ki fütursuzluğunu ve çocuksu hareketlerle esasında zihin egzersizleriyle e, Lady ya da Bayan e, Yutani'yi alt etme çabasını gördük. Burada sadece beni e, biraz sorgulayan ve ileriki bölümlerde bunun net bir şekilde cevabını bulmak lazım. Yani bir film olsaydı kesinlikle bir hata olduğunu düşünürdüm ama dizi olduğu için bunun bir e, tabii ki triği olabilir. Çünkü sabotaj yapıldığını geçen bölüm biliyoruz. Bunu Yutani tarafı biliyor. Marrow büyük ihtimal herhalde Bayan Yutani'ye bunu anlatmıştır. Ya bunların sabotajı sonucu gemi buraya düştü. Boy Cavalier'ın işte siz gemide sakladınız, düştü benim tarafa, ben işte tazminat istiyorum falan gibi e, üstün gelen sohbeti sırasında hani bir şekilde ben beklerdim ki e, Bayan Yutani'den ya senin düşürdüğün, sen düşürdün bu gemiyi falan diye bir argüman atması ki işte bir avukat atamış şirket temsilci, beş şirketin ko- koalisyonu oldu ve bu tez iki şirket arasındaki e, çekişmelerde bir şekilde aracılık yapıyor. Eğer bu aracılık sonuç vermezse e, geri kalan şirketler e, bu kurala uymayan şirkete bir şekilde savaş açabiliyor. E, bu noktada da e, yani kendi kozunu da böyle kullanabilirdi ama hani kendi yaptıkları da tabii ki bütün ihlaller var. Hani bu ihlaller sonucunda tabii ki en büyüğü yaratıkları dünyaya getirmek protokoller sonucunda e, ve e, burayı ihlal etti diye mi, başka bir planı var diye mi burada hiç bahsedilmiyor. Hani uçağı siz düşürdünüz, gemiyi pardon, e, bundan bahsedilmiyor. E, burada tabii ki karlı çıkan, üstün çıkan e, bu mülakattan ya da işte bu görüşmeden Boy Cavalier oluyor ve altı haftalık bir de e, karantina süresi tabii ki var ve yirmi milyon mu yirmi milyar mı şimdi tabii rakamı hatırlamıyorum ama bir de tazminat almayı e, öngörüyor. Ama tabii ki e, Marrow'un ve Bayan Yutani'nin başka planları var. İçeriği karıştırmak. İçeriği karıştırmak kısmında da zaten Slightly'yi iki bölüm önce kafa kola aldıklarını görmüştük. Slightly'yi oynayan oyuncunun oyunculuğu pek beğenmedim. Yani genelde bütün oyunculuklar çok iyi ama Slightly'yi oynayan oyuncu hani rol yapayım derken biraz fazla şeye kaçıyor, e, abartıya kaçıyor gibi geldi. E, bana pek iyi gelmedi onun oyunculuğu bu bölümde de. Hani bir titrek, böyle bir sarkastik bir tipi oynarken e, tabii ki kolay değildir esasında böyle tipleri oynamak e, ve oyunculuk da buralarda gözükür. Bu anlamda biraz zayıf buldum. E, onun şansı tabii ki işte bizim biraz sonra bahsederiz. E, Arthur'la Dame'in e, etik tartışmaları ve Arthur Sylvia'nın görevden alınması. E, onun sonucunda Toothless'ın hatası ki işte bizim bu Tepegöz e, koyun diyelim, onun darbesi sonucu kapı kapandı ve içeride kaldı. E, bunlar birleşince esasında elin böyle hani Joe ile ilgili bir şeyler yapma planlarken bir anda Arthur eline geçti ve tabii ki e, arka plandan facehugger'ları yumurtalardan çıkarttı, kafesin kapaklarını açtı ve böylece de e, şimdi ilk defa bu sezonda şeyi gördük. E, Facehugger'ın yapıştığı bir kişiyi ve elimizde iki tane xenomorph oluşacak bir bölüm sonra. Bu arada Xenomorph demişken tabii ki e, Wendy'nin konuştuğu Xenomorph'u da biraz konuşalım. Çünkü ilk defa ergen formunu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Biz genelde çok fazla görmüyorduk bu ara formu. E, chestburster çıktıktan sonra büyümüş haline birkaç saat içinde de büyüyordu. Burada çok yavaş büyümesi hani ortamdan kaynaklanıyor. İşte dediğim gibi Xenomorph'lar da D N A'lara göre değiştikleri için mi tam bilmiyorum ama yavaş bir büyüme var ve e, ne Xenomorph ne de tabii ki chestburster arası böyle daha böyle sarımsı, yani Chestburster'ın renklerinde daha siyaha doğru dönmemiş bir Xenomorph gördük. Bu da yani bildiğim kadarıyla e, bütün filmlerde falan ilk defa bu formunu görmüş olduk. Wendy ile ilgili bir not daha aktarmak lazım. Önemli noktalardan bir tanesi yine bölümde. Kirsch'le e, Joe'nun konuşmaları sırasında e, demişti ki e, ışık hızı teknolojisini bile bulabilir demişti ki biliyorsunuz ki Alien evreninde ışık hızı teknolojisi yok. Bu anlamda da işte biliyorsunuz hani bu e, kapsüllerde uyuyarak gidiyorlar ki yaşlanmasınlar, yıllarca işte altmış beş yıllık bir görevden bahsedildi dizi boyunca. Bu anlamda acaba e, ışık teknolojisi de ışık hızı teknolojisi de Wendy sayesinde gelir mi ya da burada en azından bir gönderme ki bilim kurgu evreninde genelde bunu çok fazla görüyoruz. Değişik tabii ki türleri, teknolojileri olaraktan çok daha hızlı ulaşımları. E, Alien evreni daha günümüz teknolojisine yakın bir şekilde seyahati öngörüyor. Bu anlamda da Wendy'nin zihninin o kadar e, tabii ki gelişmiş olması ışık hızı teknolojisini bulabilme ihtimali ve tabii ki önümüzde üç dört filmlik esas seri var. Hani çekilmiş şeyler. Orada e, hibritleri görmedik. Işık hız, e, hızı teknolojisini görmedik. Ki bayağı ilerlere yani üç yüz dört yüz sene öncesine kadar gittik yani belki de filmlerde bu zaman diliminden. Ama bunları görmemiştik. E, bu anlamda da esasında e, değişik noneler atıyor. Tabii ki bunlar hep bıçak sırtıdır. E, LoL'ü değiştirir mi, evreni bozar mı onu tam bilmiyoruz ama böyle de bir söz geçti Wendy ile ilgili. Arthur Sylvia Nips hikayesinde, Nips'in hikayesi biliyorsunuz ki o da enteresan bir karakter ve onun da şu anda tekinsiz duruyor. Tamam, hafıza silindi ama hala sarkastik tipi, o böyle e, çok hızlı bir şekilde değişen ruh hali hala devam etmekte. Hani hem agresyonu var hem de delilik hali var e, bu Nips'te. Wendy ile olan konuşmasında yine böyle en ufak bir yoldan saptığı zaman böyle biraz değişmeye ve karakter agresifleşmeye başlıyor. E, bu anlamda tabii ki Arthur demişti bunları silmekle bitmez hafızasının durumu. E, onları Bu daha da kötü hale getirebilir demişti. Bu anlamda da Nips ileriki iki bölüme yine aslında gizli bir silah olarak, gizli bir tehlike olarak da devam edecektir diye düşünüyorum. Ee, dediğimiz gibi bir tanesini kaybettik hibritlerden. Ben hala e, dizinin artık bu sezon biter, diğer sezonlar olur mu? Ama bittiği noktada hibrit teknolojisini ve proje firmasının yok olacağını, e, belki de dünyadaki işte e, firma sayısının dörde düşeceğini düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Ee, Arthur ama işte buradaki işte etik değerleri korumak konusundaki tek kişiydi. Ama maalesef o da e, bu düzenin kurbanı oldu ve işte bir dahaki bölüm iki tane muhtemelen xenomorph'un ortada dolaştığı aksiyon dozu daha yüksek bölümler izleyeceğimizi düşünüyorum. Benim genel olarak değerlendirmem böyleydi bölümle ilgili. Güzel bir bölümü geride bıraktık. Önemli unsurlar bize bıraktılar. Açıklar var. O açıklar umarım iki bölüm boyunca kapatılır. E, muhtemelen ikinci sezon olursa orada da tabii ki daha böyle soru işaretleri fazla olaraktan bekleme şansımız olur. Dediğim gibi diziler bunun için yapılır. Yani birçok bölümü finale kadar bir şekilde bizi ayakta tutması gerekir. Dizi de şu anda onları yapıyor. Evet, Alien evrenine zarar verdiği noktalar da var. Xenomorph'ları çok basitleştirdiği, sıradanlaştırdığını da söyleyebiliriz. Ama yeni kattığı yaratıklar evreni genişletme anlamında önemli adımlar da atıyor. Bunlar bıçak sırtı hareketler. Ee, sezon bittiğinde değerlendirmesini yaparız. Orada zaten e, ne olduğunu aşağı yukarı artık anlamış oluruz. Evet, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi sizlerin de görüşleri çok önemli. Yorumlara lütfen yazmaya e, özen gösterin. Ben okuyup cevaplayabildiğim kadarını da cevaplıyorum. E, bunun dışında eğer kanala yeni geldiyseniz, içerikleri beğendiyseniz abone olmayı, tabii ki videoyu beğendiyseniz de bir beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir başka Alien Earth dizisi inceleme videosunda ya da bambaşka bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.